Arkadaşlar selamlar. Super Walk uygulamasında geçtiğimiz haftalarda takımlı etkinliğe katılmıştık, hatırlıyorsunuz. Bayağı bir çalıştık orada. otuza yakın takım oluşturduk. üç kişiden oluşan ve bu takımların da iki tanesine kazandırdık. Toplamda beş ayakkabı. Birisi de benim. Ben de bu ayakkabıyı satıp çekilişle sizlere dağıtacağımı söylemiştim. elli doları beş haftaya böleceğiz dostlar. onar dolar olarak beş farklı kişiye dağıtacağız. Tamam mı? Öyle bir şartımız var. Bunu bir parti yapacağız ve her bu partide aynı kişi iki defa kazanmayacak. Tamam hocam. Çekiliş yapacağız ama uygulamayı biz hiç bilmiyoruz. İlk defa videoyu denk geldik. Super Walk nedir diyorsanız bir hareket et kazan uygulaması dostlar. Ayakkabı alınıyor ve yürüyerek kazanmaya başlıyorsunuz. Kısaca anlatayım. Play Store'a veya Apple Store'a giriyorsunuz. Superwalk'u indiriyorsunuz. Tamam. Sonrasında e, temel seviyede anlattığımız konular bulunan YouTube oynatma listemize girip ana başlıkları inceleyebilirsiniz ve videolar, içerikleri de devam ediyor. Daha anlatacağımız çok şey var. Tamam. Şimdi uygulamayı açtıktan sonra bakın hem burada bir kampanyası var. Buraya tıklayıp bizim kodumuzu giriyorsunuz dostlar. Bu menüye geldiğiniz zaman bakın benim kodum burada. P yetmiş üç O bu sıfır değil. O iki D E. P yetmiş üç O iki D E. Tamam, şuradan Registered Invitation Code deyip bu kodu buraya yapıştırıyorsunuz. Aşağıya açıklamalarda bırakırım. Kodu da girdiniz. Tamam, artık çekilişe hazırsınız. Bir de cüzdan adresimiz lazım. Onu da hemen göstereyim size şuradan. Sağ üstten üstten cüzdana tıklıyorum. Wallet'a tıklıyorum. Cüzdanım açıldığı zaman dostlar şu az sonra çekilişte lazım olacak cüzdanımız bu. Buradan kopyalayacaksınız, tamam. Şimdi peki çekilişe nasıl katılacağız diyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Twitter'dan dostlar burada kısa bir açıklama yazısı yazdım. Çekilişe nasıl katılacağımızı burada anlattım. Twitter'dan takip et, beğen, retweetle. üç arkadaşını etiketle. Cüzdan adresine yanıtla. Az önceki cüzdanı yapıştıracaksınız. dokuz Ekim'de çekiliş yaparız. Yani bir hafta sonra çekiliş yapacağız. on dolar değerinde artık grant mı göndeririz? Oyun içerisinde claim mi göndeririz? Cüzdanınıza gönderirsiniz. Onu oyun içerisinde swap menüsü var zaten. İstediğiniz şeye çevirip isterseniz dolara kullanabilirsiniz, çekebilirsiniz. Onları anlattık. Videoları var. Evet dostlar, çekilişimiz böyle olacak. Yine Telegram grubumuz da var dostlar. Orada da bilgilendirmeler yapıyoruz. İşte ne bileyim çekilişler, etkinlikler var. Bu Telegram grubuna da katılabilirsiniz. Twitter'dan, YouTube'dan takip ederseniz birçok fırsatı göreceksiniz. Hadi bakalım çekilişimizi başlatalım. Bol şanslar diliyorum. Bu beş hafta devam edecek. beş farklı kişiye onar dolardan toplam elli dolar kazandıracağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.